Şimdi şöyle bir uygulama yapalım. Klavyeden iki tane sayı isteyelim ve e, dört işlemi yaptırıp alt alta sıralayalım. Şu anda bir seçim yapmayacağız. E, normalde if else ya da switch case gibi ileride göreceğimiz e, yapıları kullanarak tek bir işlemde yaptırma şansımız olabilir. Ben ama dört işleminde gözükmesini istiyorum. Hmm, yeni bir proje yapalım. Buraya hesap makinesi bir diyelim. İlerleyen zamanlarda isimler karışmasın. Şimdi ne yapacağız? İki tane değişkene ihtiyacım olacak. Değişken türünü neye göre seçeceğim? Tam sayı kullanmayacağım. Niye? Bölme işlemlerinde ne oluyordu? Sıkıntı çıkarıyordu. Bu arada e, yeri gelmişken şurada kullanılan ifadelerinde ne olduğunu küçük bir göstermeye çalışacağım size. Örneğin ekrana e, console nokta write deyip uyarı vereyim. Write line diyeyim ya da bu bir dört işlem hesap makinesidir diye uyarı verdireyim. Tık tık tık. Line desin, burada beklesin. Şimdi yukarıdakiler nedir? Şunu kapatırsam ne olacak bir bakalım. Şunu. Evet, bakın konsol ifadesi ne oldu? Kullanılamaz hale geldi. Evet, artık e, şuradaki kütüphanelerden birisini kapattığım için şurada kullandığım kısım ne oldu? Çıktı. Kullanılamaz hale geldi. Link kullanmıyoruz. Ne yapacak? Çeşitli işlemlere ne yapacak? Kısıtlamalar koyacak aslında. Tabii şu anda kullandığımız kısımları etki eden kısım sadece şu using system. Ee, bazı durumlarda buraya kendimiz using ifadeleriyle yeni bir şeyler ekleyebiliyoruz ihtiyaç duyduğumuz anda. Tabii aslında bu program boyutunda e, eklediği kütüphanelerle büyütebilmekte. E, default olarak bunlar geliyor. Yani ön tanımlı olarak bunlar geliyor. Türkçe kullanmak gerekirsek. Şimdi ne yapalım? dört işlem hesap makinesi dedikten sonra ekrana başka bir uyarı daha verelim. Nokta write ifadesiyle ne diyelim?
İlk sayıyı giriniz dedim. Şöyle bir yere denk gelsin. Tabii şuradaki line'ı da koyarsanız şuralara bir yere denk gelecek. Şimdi ne yapayım ee, diye düşünüyorum. Değişkenleri şurada altta direkt tanımlayıp değerlerini alabilirim ya da yukarıda tanımlama yapabilirim. Ee, double tipte değişkenleri burada tanımlayayım. Sayı bir virgül sayı iki virgül e, toplam. Aslında iki değişkenle de bunu yapabilirdim ama e, fark çarpma ve ne oldu? Mod. Mod da virgülden sonra kalan sayı bir deyip burada alıyorum. Neyi alıyorum? Klavyeden okunan değeri alacağım. Aldıktan sonra ne yapacağım? Convert edeceğim. Neye convert edeceğim? Double'a neyi? Klavyeden okunanı. Line dedim. Bunu okudum. Şunu alıyorum. Kopyalıyorum zamandan kazanmak için. Diyorum burada ikinci sayıyı giriniz. Şöyle bir tane de virgül koyup aynı noktaya geleyim. Şunu da sayı iki olarak değiştirmem benim için yeterli olacak. Ee, şimdi şurada e, şunları yapayım. Toplam eşittir diyeyim. Artı sayı iki. Böyle basit bir uygulamada aslında toplam fark e, gibi işlemler yapmama gerek yok. Böyle değişkenler tanımlamam gerekmiyor ama e, ben yine de böyle bir yola gittim. Bunu farklı bir şekilde yapacağımı da göstereceğim birazdan. Bölmede sayı bir bölü sayı ikiyi kullandım. Ee, ne demiştik? Ç- çarpma çarpı sayı iki. Ne var? Bir de mod var. Mod eşittir sayı bir yüz işareti sayı iki.
Bunları ne yapabilirim? Aslında alta alt alta yazdırabilirim. Ya da yan yana yazabilirim. Console nokta write deyip indeksleri kullanarak yazdıracağım yine. Benim için kolay oluyor öyle. Toplam eşittir deyip süslü parantez sıfır boşluk fark eşittir süslü parantez bir çarpım iki bölüm eşittir süslü parantez üç. Biraz küçülteyim şunu. Mod eşittir süslü parantez dört. Sırasıyla buraya toplam virgül değişkenlerin isimlerine bakayım. Fark çarpma virgül ve modu koyacağım. Çalıştırdığım zaman bu sıkıntısız şekilde çalışacaktır. Şöyle bir küçültelim. İlk sayım seksen beş olsun. İkinci sayım on altı olsun. Evet, yüz bir, altmış dokuz, bin üç yüz altmış, beş virgül üç yüz yirmi beş ve kalan olarak da neyi verdi bana? beşi verdi. altı kere beş kere on altı seksendir. Bölüm sonucu beş iken kalan da ne olacak? beş olacak. Şu değişkenlere ihtiyaç durmadan da bunu yapabilir miydim? Yapardım. Onu da gösterivereyim direkt. Şuradan şu kısmı kopyalayayım zamandan kazanmak amacıyla. Dosya, yeni proje diye kaydedeyim bunu. Şunların hiçbirine aslında ihtiyacım yok bu uygulamada. Şunları da böyle yapmam gerekmiyor. Hatta şunu yapacağım. Buraya Artı sayı iki diyeceğim. Benim için yeterli olacak bu. Şuraya eksi diyeceğim. Çarpım için buraya çarpı diyeceğim. Şuraya bölü. Şuraya da mod işaretini koymam yeterli olacak. Ve bu program herhangi bir sıkıntı vermeden aynı işlemi yapacak. Çalıştıralım. Biraz önce seksen beşte on altıya girmiştik. Ve aynı sonuçları buradan rahatlıkla elde ettik. Evet, aslında şu değişkenleri e, bu olayda e, kullanmam bile gerekmeyebilir. Bunu da e, gerekli olduğunda ilerleyen uygulamalarda gösteririz. Bu videoyu da burada bitirelim.